Polis falan olmaz.
Çok alçaldı bu.
Aha bu ne lan?
Polis,
Hunter.
Şey, polis aracı Hunter.
polis Hunter. Yo, dur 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 dön sola. N V Rocky.
Abi dön dön dön. Dön dön dön.
Çalmışlar.
Hadi biz de onlardan çalalım. Abi takip et, nereye gidiyorlar? Sadece takip edelim. Bir bakalım. Duruma göre.
Tamamdır, görüşemem.
Kaçamazlar artık.
Ateş açmıyorum.
N V mi?
Abi dur diyelim mi? Uyarı verelim mi?
Rol başlatma, hayır.
Dur çekelim mi?
Rol başlatma. Emin olun zararlı çıkarsın. Yani ben ölürüm, sıkıntı değil. Helikopterdeyiz.
Abi belki kaza yapar ya. Bir bekleyelim.
Tek mermiye gideriz yani. Şoförün bey.
Bir de aynen helikopter sıkıntı.
Kaç kişiler acaba?
Az yüksekte mi? Sen de
Hı. Evet. Ateş açmayayım, emin misiniz? İndiririm valla.
indiremezsin. Altında Hunter var adam.
Aynen oğlum, ne Hunter var. Zafir mi sandın?
O kaç mermide düşer ki lastiği?
Lastiğini havadan mı vuracağım?
Rahimsin.
Oğlum lastiği çok belirgin. Ben vururum valla.
Nerede?
İsterseniz yanına inebilirim.
Nereye gidiyor abi bu ya?
Hala
Haritadan bir bakın bakayım.
Bu Rebel'e gidiyor herhalde. Nereye gider?
güvenliğe kaçıyor şu an.
Aynen.
Rebel'e gidiyor. Haritada hiçbir şey gözükmüyor.
Güvenli bölgeye mi gidiyor?
Aynen.
Rebel'e gidiyor abi herhalde. Bir saniye.
Hala şansımız var yani. Birkaç kilometre daha var.
Yo, Rebel'e gitmiyor.
Kaçıyor öyle, kaçıyor.
Ergün bir heyecan yaşayalım. Şunun yanına ineyim, tekerine sıksın.
Sen yüksekte dur, sellere takma da.
Siz önünüze bakın. Ateş açayım mı?
Abi uyarı vermedik ki, ne ateşi?
Bizi polis sanıyor galiba.
<laughs> Herhalde. Amerikan filmi gibi oldu.
Sanmıyorum bak.
Abi belki kaza yapar ya, bir bekleyelim.
Bakmıştır.
Oğlum o kaza yapsa ne pis olur. Öbür tarafa geçiyor.
Abi
Ateş ateş et. Değil mi?
Abi niye edeyim oğlum? Rol başlatmadık ki. Ergün abi başlatma dedi.
Aa, arkamızda polis aracı var. Hatchback Sport.
Tamam izleyin, komedi izleyin.
İhbar edelim mi lan polislere bunların yerini?
Nerede adam?
Oğlum benzinimiz de bitiyor bak.
Polislerle çatışalım mı?
He? Polislerle işbirliği mi yapalım?
Benzin az diyor.
Aa benzin az abi herhalde.
Evet evet.
Valla görüş alanında.
Şeye karar verin.
Bir de polislerle işbirliği yapalım.
Hatchback Sport var. Hatchback Sport'un arkasında da bir araba var.
Bir tane Xbox Sport geliyor adama.
Ergün sıkalım mı tekerlerine uyarı verin.
Abi havadan uyarı veremezsin.
Bak dur bir dur abi.
Havadan rol başlatamazsın. İndirmen gerekiyor. İndirdiğimiz anda da polisler bizi de alır. Çünkü birazdan burası karışacak.
Polislere o zaman polislere ihbar edelim bunları.
Polis zaten biliyor yerini.
Hayvan gibi sıkabilirim şu an dibindeyiz.
Oğlum Hunter'da sence takip cihazı yok. Adam biraz Amerika Amerika şey oynuyor.
Ateş edebilirim hala.
Hunter kaçma böyle şey.
Aynı Amerikan filmi gibi oldu abi.
Baba uçağı da yan yan uçuruyorum diye tam Amerikan filmi.
Yalnız süper uçuruyorsun. Hiç görüş alanından çıkmadı da.
Oğlum istersen helikopterle kaldırıvereyim yani.
Hunter'ı mı? <laughs> Mohawk
Ee,
Oha.
olaydı, Mohawk olaydı denerdik ha.
Durdu.
ne yapıyoruz abi bak helikopter benzin bitiyor, ne yapıyoruz?
Ha gidiyor gidiyor.
Dur dur dur, bunu izleyeceğiz. Polisler geliyor.
Kim ateş etti?
Benzin
Bir kez toprağa sıktım.
Kim ateş etti?
Nasıl ateş etmedim havaya sıktım.
Abi bak boşa mermi atmayın.
Adam sonra bana sıkıyor zannedecek. Rolsüz.
Aynen öyle yani. Bana sıktılar der, videodaydım ya.
Tamam.
Enes videonu açtın mı sen?
açık açık.
Sound muted. Sound.
Veya şey yapalım abi. Benzin şeyin üstüne binelim. Yani üstüne şey yapalım. Ama bunu kaybedeceğiz sonra.
Bir S U V bir de hatchback sport geliyor. Bir de şey var. Bir tane daha hatchback sport var.
Geliyorlar mı?
User disconnected from your channel.
Olduğu yerde duruyorlar da herhalde geliyorlar orada.
Abi bir benzinliğin üstüne indir de şunu dolduralım ya.
Yok, garaja sok çıkar. Benzine sokarsan yüz elli K'dan aşağıda olmaz.
Aa doğru. Abi benzin alalım o zaman.
Arkamızda heli var. Yüksel.
Bunlar kim? İsimlerine bir bakın.
Nerede? Aa gördüm polis. Polis hatchback sportla ne?
N V N V.
N V bu.
N V U.
Ne
Dönelim mi? Onlar bize yaklaşıyor. Ananı
Yok yok.
Aa bir
Ha.
polis de mi geldi?
tane daha geldi.
Aa bu polis.
Helkat geldi.
Polis.
Polis işte bu dediğim. Bizi geçen polis.
Aynen bu polis. Lan çok manyak. Lan, alçalma, sakın alçalma.
Var bir de. Hatchback sport var bir de.
Nerede lan o aşağıdaki araba? Görebiliyor musun?
Geride geride.
Ne yapalım?
Yüksekten uç.
Abi benzin az, ne yapalım?
La daha gider o ya.
Curcunaya bak.
Abi gördüm gördüm. Hunter'ı gördüm.
Nerede?
Dağda abi, ormanlıkların orada bak gidiyor yukarı. İlerle abi, dümdüz git. Heh, biraz sağa dön.
Baksana, şuna baksana.
Sağa dön git abi. Bir dakika kaçırdım mı?
Ha ben de gördüm. Tamam ben de gördüm.
Ha bak gidiyor.
User joined your channel.
Kim geldi?
Sound muted. Sound resumed.
Ben kimsin oğlum? Kim o ben? Görebiliyor musun Hunter'ı?
Hayır.
Nereye girdi la bu?
Ama şey kum işlemede şu an bir tane H P Sport var arkamızda. Ee, D P D P yirmi ikide de polis helikopteri var, indirdi.
Ergün dönüyorum Ergün.
Adamı indirdi.
Buradan iş çıkmaz, dönüyorum.
Dön dön.
Arkamızda şu an polis bizi takip ediyor. Haberiniz olsun da.